Ama sevgili Fenerbahçeliler, aa bizi savundu, Galatasaray'ı eleştirdi falan, hiç boşuna heveslenmeyin. Niye bugüne kadar Fenerbahçe'nin hakkı yenirken bunları demiyordu da şimdi diyor? Çünkü Trabzonspor çıktı aradan. Ya kardeşim, bu olayların Fenerbahçe'yle ne alakası var? Biz burada Eren Elmalı'yı konuşurken ne dedim ben? Çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray'la alakası yok dedim. Hakan Bilal Kutlualp, Muhammed Salah'ı Twitter'da mentionlayıp gel gerçek tutkuyu burada gör, Come to Fenerbahçe deyince bir şey arıyorsun. Yani Tedesco'nun artık biraz daha fazla eleştirileceği günler de yakınlaşıyor. Mesela bu Konya maçı çok önemli.
İyi.
Benim için Brann maçının bir önemi yok.
Ahmet Konanç, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz ya. Ama daha iyi olacağız herhalde.
Evet.
Bu iyi halimiz değil herhalde, değil mi?
İnşallah düze düzeleceğiz inşallah.
Düzeleceğiz mi?
Ne zaman baba mezara girince mi diyor ya.
Baba yani bu astrolog işi de tersi, ters oldu galiba.
Abi
Gerçi daha Aralık ayı bitmedi ama.
yani aralığın sonlarına doğru falan diyordu herhalde.
Daha yirmi bir gün var.
Neyse biz sonlarına doğru dedi.
Öyle diyordu, evet, aralığın sonları diyordu. Ha ulan beni yeniden umutlandırdın ha.
Bak yine bir, bir ufak daha umutlandık.
<laughs>
Geliriz oraya. Abi gündem İbrahim Hacıosmanoğlu. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu açıklamalarda bulundu. İstersen direkt sözü sana vereyim.
Şimdi az önce dinledik.
Nerelerden girmek istiyorsun? Evet.
Mesela ben bir iki tane not aldım. Ya uzun uzun konuştu. Bana göre iki üç tane flaşı var. Derbilerde biz çok şeyler gördük. Fenerbahçe Galatasaray maçının sonucuna hakem Yasin Kol etki etmedi. Algıyla Türk futboluna kimse iş yaptıramaz. Hani ona görüşmeye gelen Dursun Özbek'le Abdullah Kavukçu'ya söylüyor bunları. Ya tamam da ben işi şuraya taşımak istiyorum. Yani o oldu bu oldu, biz gerekeni yaparız. Ya baba, bu Onur Özütoprak bu maça atandı. Galatasaray size geldikten, bu yangını yaptıktan sonra Ferhat Gündoğdu tarafından. Siz bu işe zamanında uyanamadıysanız, iş işten geçtikten sonra ben ne yapayım bu racon kesmeleri, beylik lafları? Onur Özütoprak Samsun'un penaltısını verdi mi? Vermedi.
Vermedi.
Verse yüzde doksan dokuz maç üç üç berabere bitecek mi?
Evet.
Bitecek. Galatasaray'da Okan Buruk, transferler, Icardi, o bu tartışılacak mı? Tartışılacak. Fenerbahçe puan kaybedince nasıl tartışılıyor? Ama hiçbir şey olmadı. Aynı Onur Özütoprak. Hani dedi ya, V A R'daki hatayı kabul etmem diye bir daha söyledi.
Evet, orta hakemin hatasını kabul ederim. VAR'daki hatayı kabul etmiyorum dedi.
E, Onur Özütoprak yaptı. Onun adını niye zikretmedin Sayın Başkan? E, Trabzonspor Arda Kardeşler'den şikayet edince A-Spor'a bağlanıp Arda Kardeşler için bağlanıp Arda Kardeşler'in adını zikretip hakemliğini bitirdin. Burada niye aynı lafı söyleyip Onur Özütoprak'ın adını zikretip hakemliğini bitirdiğini ifade etmedin? Bak ben başka bir yere geleceğim. Yani Fenerbahçeliler aa bizi savundu, Galatasaray'ı eleştirdi falan diye düşünmesinler.
O cümlesini okuyayım mı abi İbrahim Hacıosmanoğlu'nun?
Oku.
Yani Fenerbahçeli sayfalar ya da gazeteciler.
Yok, orayı okuma. Ben bir Onur Özütoprak'ı tamamlayayım. Orada çok daha değerli bir şey var.
Lütfen.
Yani Fenerbahçeliler boşuna heveslenmesin.
Tamam.
Aa başkana bak bizi korudu falan. Öyle bir şey yok. Mesele başka. Puan cetveline bakın anlarsınız. Ben birazdan baktıracağım size. Aynı Onur Özütoprak.
Ali Koç'un gittiği maç olan Alanya maçı.
Alanya maçı.
Fenerbahçe'nin hakem de Cihan Aydın. Bak hakem de Cihan Aydın. O günkü atamalar da tesadüf değil. Hep Ferhat Gündoğdu'ya gidiyor iş. Kimse Ferhat Gündoğdu'yu konuşmuyor abi. Fe- Fenerbahçe'nin el pozisyonunda penaltısını verdi mi?
Vermedi.
Vermedi. Yine Onur Özütoprak Fenerbahçe puan kaybediyor. Yine Onur Özütoprak Galatasaray puan kazanıyor. Bu saatten sonra Onur Özütoprak'ın hakemliğini bitirsen ne olur, bitirmesen ne olur?
Yapacağını yaptı zaten.
Yapacağını yaptı zaten. Diğer konu diyor ki, ha sen o konu Galatasaray Başkanı geldiler kısmını sen oku.
Evet, diyor ki Abdullah, e, İbrahim Hacıosmanoğlu diyor ki Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu geldi görüşmeye. Ben Dursun abi ve Abdullah kardeşim diyorum. Maçla ilgili şikayetleri vardı. Sarı kart göstermemiş ama bence orada şikayetçi olması gereken taraf Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe sekiz kişiyle atak yaparken hakem pozisyonu durdurup yerde yatan arkadaşın yanına gitti diyor.
Şimdi bayram değil, seyran değil, eniştem beni <tsk> niye öptü yani? Değil mi mevzu? İbrahim Hacıosmanoğlu'ndan beklenmeyecek açıklamalar. Şimdi bak bir, Galatasaray bir tane sarı kart rakibe gösterilmedi diye
Te- şeye gidiyor.
federasyona gitmiş.
Evet.
Galatasaray'ın olayı bu. Hep üste çıkmak, haklı çıkmak, baskın çıkmak. Ya beş dakika sonra Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe'yi puan kaybına taşı sürükleyecek golü atan Bertuğ'un yaptığı taban hareketine bırak sarıyı çıkmayan kırmızı kart var. Yan hakemin de böyle görüntüde görüyorsun önünde. Var da var orada. Değil mi? Fenerbahçe bunu konuşmuyor. Buna baskı yapmıyor ki belki Fenerbahçe'nin eksikliği. Galatasaray bir sarı kart için Abdullah Kavukçu ve başkanla beraber Dursun Özbek'le birlikte federasyona gidiyor.
T F F'ye gidiyor.
Niye? Bir sonraki hafta Samsun maçından tedirginler. Niye tedirgin olduklarını anladık Galatasaray'ın top oynamadığını görünce. Aldım istediğini, aldı.
Aldı.
Hakeme bak, Mehmet Türkmen baskıladıkları zaten Fenerli diyerek kıvama getirdikleri. Var hakemi Fenerbahçe'yi her yerde yakan Onur Özütoprak.
Onur Öztoprak.
Sen bunları engelleyememişsin. Gelelim öbür tarafa. Asıl konuya gelelim. Bak. Buna ek olarak Hacıosmanoğlu ne diyor Sayın Hacıosmanoğlu? Bizimle konuşurken karşımızda kuzu gibiler, kameraları görünce aslan yavrusu kesiliyorlar.
Evet.
Aslan kim? Galatasaray. Hadi bu deyim. E kimi kastediyor? En son federasyonda federasyon başkanı ile kim konuştu? Kapalı kapılar arkasında.
Dursun Özbek.
Dursun Özbek'le Abdullah Kavukçu. Onları kastediyor. Bu sözler onlara. Ama sevgili Fenerbahçeliler, aa bizi savundu, Galatasaray'ı eleştirdi falan. Hiç boşuna heveslenmeyin.
Sen neye bağlıyorsun bu?
Trabzonspor şampiyonluk potasına girince İbrahim Hacıosmanoğlu kendisinden beklenmeyeni yapıp Fenerbahçe'yi savunan, Galatasaray'ı net bir şekilde eleştiren sert ifadelerde bulunmaya başladı.
Ha.
Zamanlama çok ilginç. Puan cetveline bakın. Tamam mı? Puan cetveline bakın.
Neden Sayın Hacıosmanoğlu'nun Galatasaray'a karşı böyle kükremeye başladığını, bunu Fenerbahçe üzerinden yaptığını da anlarsınız. Şimdi bak, çok akıllı Sayın Başkan. Ne, bak bunu o da kabul ediyor bence. Trabzonspor'un şu anda Sayın Başkan üzerinde bir baskısı var. Bizim eski başkanımızın hem de haksızlıklara uğramış İbrahim Hacıosmanoğlu başkanımızın federasyon başkanı olduğu yerde bizim hakkımız nasıl yenir diye köpürüyorlar biliyorsun Trabzonlu arkadaşlar.
Evet.
E, bunun baskının olduğunu nasıl anlıyoruz üzerinde? Arda kardeşler için televizyona bağlandı, adamın hakemliğini bitirdi. Trabzonspor gole giderken durdurdu diye. E kendin söyledin Sayın Başkan, Yasin Kol da Fenerbahçe gole giderken durdurdu. Hem de kendi ifadesi sekiz kişi, onu niye bitirmiyorsun?
Onu da bitir diyorsun o zaman.
Ya mesele Fenerbahçe'yi savunmak değil. Fenerbahçe üzerinden Galatasaray'a kükreyerek Trabzonspor için yapmıyormuş gibi görünmek. Ya ben puan cetveline bakıyorum. Şu anda Trabzonspor ikinci. Üstelik Trabzonspor'un maçında da Onana hakemi uzun süre alkışlayarak Atilla Karaoğlan yüzünü çeviriyor görmemek için.
Evet.
Fenerbahçe olsa bakar gösterir. Kırmızı görmesi lazım. Görmüyor. Trabzon maçında da Trabzon lehine hatalar var. Oralarda hiç girmiyor. Ama Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi böyle okşarmış gibi yaparak eleştiriyor.
Aradan Trabzonspor'u.
Arada Trabzonspor sıyrılıyor. Yıllarca Galatasaray ile Fenerbahçe kapışırken Beşiktaş sıyrıldı, sıyrılır muhabbeti var ya. Bugün Sayın Hacıosmanoğlu'nun konuşması o. Özeti o bana göre. Ben öyle yorumluyorum. Trabzonspor sıyrılıyor aradan. Ha sıyrılsın. Yani ben işin o kısmında da değilim. Ama sevgili Fenerbahçeler yok bizi savundu. Yok işte sekiz kişiyken gole giderken atağımızın durdurulmasından bahsetti. Aynısını Arda kardeşler yaptı. Adamın hakemliğini bitirdi. Yasin Kol'u niye bitirmiyor?
Ona şöyle cevap veriyor İbrahim Hacıosmanoğlu Ahmet Konanç. Diyor ki Okan Buruk da Arda kardeşlerin günahı neydi? Onun bitti. Yasin Kol'un niye bitmedi diyor. Onun pozisyonuyla Yasin'in pozisyonu bir değil.
İşte bir değil diyor. Şimdi bak.
Bunlara M H K karar veriyor ama Arda kardeşlerin hakemliği geçen sene Galatasaray Beşiktaş maçında bitmişti zaten.
Ben burada şunu gördüm. Bak ben burada şunu gördüm. Fenerbahçe'ye karşı yapılan haksızlıklar aynen devam ederken daha önce Fenerbahçe'yi savunmayan Hacıosmanoğlu çat diye niye savunmaya başladı? Okan Buruk'a cevap veriyor. Okan Buruk'a kurulmuş. Dursun Özbek'e cevap veriyor. Dursun Özbek'e kurulmuş.
Abdullah Kavukçu.
Bizim yanımızda öyle konuşuyorlar, dışarıda aslan yavrusu kesiliyorlar diyor. Bizde kuzular diyor. Abdullah Kavukçu. Onlara mesaj bu. En son onlar görüştü. Ama niye bugüne kadar Fenerbahçe'nin hakkı yenirken bunları demiyordu da şimdi diyor? Çünkü Trabzonspor çıktı aradan. Trabzonspor'la Galatasaray arasında kaç puan fark var? iki. Trabzonspor'un evinde Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Trabzonspor bütün maçlar iki taraf kazanarak gitse evinde Galatasaray'ı yendiğinde bir puanla şampiyon. Ocak ayı geliyor, transferler yapacak. Yani Trabzonspor'da e, Hacıosmanoğlu'nun bu çıkışını Fenerbahçeliler kendilerine yorumlamasınlar. Hiç boşuna da topa girmesinler. Boşu boşuna arada yem olurlar. Bırakın bir bakalım, biraz da onlar kapışsınlar neler olacak. Ben bu olayı böyle okuyorum.
Trabzonspor ve Galatasaray arasında oynanacak maçı, maçları, gerçi bir maç kaldı. Çok merak ediyorum ben şimdi bu süreçten sonra ne olacağını.
Bak bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin lobisi eskidendi. Şu anda Galatasaray'la Trabzon'un lobisi var. Ve iş Trabzonspor'la Galatasaray yarışına kalırsa Trabzonspor lobisi Galatasaray'ı çerez gibi yer.
Vay vay.
Fenerbahçe hiç yok maalesef.
Yani orada sen
Eskiden de o lobi, lobi gücü Fenerbahçe'nin.
güzel bir detay yakaladın abi, diyorsun ki ki bence buradan da Fenerbahçe'nin dediğin gibi hem lobi anlamında hem de baskı anlamında ne kadar eksik olduğunu görüyoruz. Yani kendimize de dönüp bakacak olursak.
Evet.
Yani dediğin gibi bir sarı kart pozisyonu için başkanıyla başkan vekiliyle e, Türkiye Futbol Federasyonu'na gidiyor Galatasaray.
Ya bir sarı kart için gitmişler.
Fenerbahçe, sen e, Beşiktaş maçını Fenerbahçe kazanmasına rağmen burada bas bas bağırdın. Senin iki tane penaltın verilmedi Beşiktaş maçında diye.
Ya. Abi dinlemiyorlar. Şimdi bak Beşiktaş dün açıklama yapmış.
Evet.
Doğan abi içeride radyoda okudu. Ya Hacıosmanoğlu'nun umurunda değil. Fenerbahçe Hacıosmanoğlu'nun umurunda değil açıklamaları. Galatasaray'la Trabzon'a bakıyor. Trabzon'da devreye girince Fenerbahçe'yi savunur gibi yapıp Tra- Galatasaray'a yüklendi. Şu anda mesela Galatasaray sosyal medyası ayakta. Nasıl böyle dersin falan. Halbuki doğru söylüyor adam da. Sadece Trabzon devreye girince söyledi. Bana öyle geliyor yani.
Bana enteresan bir bakış açısı.
Evet. Öyle öyle.
Güzel de bir bakış açısı bence.
Öyle öyle.
Bakalım Türk futbolunda daha neler olacak. Tabii abi e, Fenerbahçe'ye transferlere gelmeden önce bir konu daha var. Yani e, Hacıosmanoğlu'na da, Sayın Hacıosmanoğlu'na da soruldu. Türkiye'de şu anda büyük bir bahis operasyonu var. E, Mert Hakan Yandaş tutuklandı. Metehan Baltacı tutuklandı. Nasıl bakıyorsun bu olayları, nasıl okuyorsun?
Şimdi değerli kardeşim, suç varsa ceza vardır. Fakat dün akşam bütün televizyon kanallarını izledim ben, spor programlarını. Spor T V'lerindeki ve Ekstra T V'lerdeki programları. Medya dilinden rahatsızım. Mert Hakan Yandaş'ı tamamen Fenerbahçe üzerinden okumaya çalışma, tamamen Fenerbahçe'yle bu işi bağdaştırmaya çalışan yorumlar gördüm. Ya kardeşim, bu olayların Fenerbahçe'yle ne alakası var? Biz burada Eren Elmalı'yı konuşurken ne dedim ben? Çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray'la alakası yok dedim.
Evet.
Ama Eren niye aynı maddeden hakem minimum üç ay ceza alırken kırk beş gün aldı dedim.
Evet.
Olayı böyle okudum. Ama şimdi neymiş efendim? Mert Hakan Yandaş çok medyatik, çok öne çıkan birisi. E, konuşulacak. E, Fenerbahçe'nin reytingi var, konuşulacak. Baba, Fenerbahçe'nin reytingi var diye bu işleri Fenerbahçe'ye bağlamaya çalışmak, kimilerinin yeni bir üç Temmuz algısı oluşturmaya çalışması. Oo, bir dakika, bir kendinize gelin. Fenerbahçe dimdik ayakta, hem de kollanmadan. Yıllardır ayakta, ayakta da kalmaya devam edecek. Kollananlar bir gün kollanmadığı zaman nasıl sarsılacaklar? Hangi koldan hangi kola geçiş yapacaklar? Ben onları merak ediyorum. Tarih bize zaman gösterecek. Fenerbahçe burada. Şimdi medya dili bu. Ya kardeşim, bu takımda bu tutuklananlar arasında Metehan Balcı da var.
Evet.
E Metehan Balcı'ya ayrı konuşuyorsun ki ayrı konuşman lazım. E bu, bu bir de bu çocuk bir de Galatasaray'ın altyapısından çıkmış. Hani şöyle diyebilirsin kötü niyetli olsan. Galatasaray'ın altyapısından çıkan çocuğa bak falan. Ki Galatasaray'la alakası yok. Niye Mert'i Fenerbahçe'ye bağlıyorsunuz? Efendim Mert de böyle böyle yaptı. Ne yaptı Mert? Ben sana Galatasaray'da bir sürü saha dışına çıkan konuşmalarıyla, çirkeflikleriyle, polemikleriyle, hareketleriyle bir sürü oyuncu sayarım. Yani Melo'dan girerim, Belhanda'dan çıkarım. Efendim Serdar Dursun nasıl Galatasaray maçına geldi? Yahu Kerem Demirbay Galatasaray'ın bu ligdeki doğal rakibi Eyüpspor'un lisanslı topçusuyken maça geliyor. Samsun maçından çıkarken bir tane taraftarın kamerasına şükür kazandık diyor.
Kazandık diyor.
Şükür. Bunu konuşmazsın. Efendim Belhanda Adana Demirspor formasıyla Galatasaray'ın stadında üçlü çektiriyor.
Üçlü çektiriyor.
Şşş. Bunu konuşmazsın. Serdar Dursun maça gelmiş. Okan Buruk canımızı kurtardık der. Bir tane çakmak için ki atanı da Allah kahretsin cezasını çekecektir. Çekmelidir. Bir çakmak için başka hiçbir şey olmamış. Ama antrenmanda YouTube'a yansıyor antrenman görüntülerinde G S T V'de. U on dokuz derbisinde Galatasaraylı çocuğun Fenerbahçeli çocuğa attığı yumruğu o çocuğu göstererek Leroy Sané'ye anlatıyor.
O da acayipti hakikaten ya. Oka- Okan Hoca'nın vallahi abi.
Şiddeti yüceltiyor. O yumruğu yiyen çocuğun ailesi ne diyecek acaba? E hani sen bir burnum sıkıldı diye ortalığı birbirine kattın. yedi taklattın, sekiz taklattın Okan Hoca. E bunu niye böyle överek, gülerek anlatıyorsun?
Abi Okan Hoca'nın skandalları bitmiyor ya.
Canımızı kurtardık diyorsun. Canını kurtardık diyorsun.
Vallahi bitmiyor.
Bak burada bunu yüce-, şiddeti yüceltiyorsun. Ne yapacağız ben bilmiyorum bu algıyla. Ben bu medya diline karşıyım. Mert Hakan'ın bir suçu varsa ki halen şu anda yargıya gidecek. Daha yeni tutuklandı çocuk.
Evet.
Bakacağız. Fenerbahçe'yle bir alakası yok. Alaka kurmaya çalışan medya diliyle bu çifte standartla ben mücadele etmek istiyorum kardeşim. Verdiğim örnekler üzerinden. Keza dönelim şeye, Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarına. Ya Trabzonspor potaya girdi. Fenerbahçe üzerinden hiç beklemediğimiz şekilde Galatasaray'a hedef aldı. Okan Buruk'u hedef aldı. Dursun Özbek'i hedef aldı. Ne laflar söyledi. Abim abi dedi ama laflarını da söyledi. Bugüne kadar Fenerbahçe'nin hakları yenmedi mi sanki? Bugüne kadar niye savunmadı Fenerbahçe'yi de şimdi savunuyor? Trabzonspor potada.
Peki. Ee, bu bu arada şeye de e, V A R'daki pozisyona da şey diyor. E, sen söyle. Bu Samsunspor maçındaki e, Samsunspor maçındaki V A R'daki pozisyonu da öyle diyor.
Vardaki hatayı kabul etmem diyor.
Ama dediğin gibi iş işten geçiyor. Olan oluyor.
Tabii.
Ondan sonra o hataydı, bu hataydı. E günün sonunda e, Galatasaray üç puanı kazandı o maçta. O da ayrı bir konu.
Evet.
Peki bu konularla alakalı var mı abi eklemek istediğin? Fenerbahçe'ye geçeceğim.
Yok biraz e, Tedesco toplantı başkanla transfer.
Evet, oralara geçeceğim. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin Başakşehir maçındaki performansı abi hakikaten çok kötüydü. Yani hiç e, varlık gösteremediği bir maçtı. Fenerbahçe'nin bu düşüşünü neye bağlıyorsun diye oradan bir girelim.
Şimdi bence Fenerbahçe'deki bu düşüşün bir değil birkaç sebebi var. Benim pek inanmak istemediğim ama Fenerbahçeli bir yöneticiden de duyduğum bir sebeple başlayacağım. Şimdi Galatasaray'a aleyhine Samsun maçında verilmeyen o penaltı var ya, o biraz Fenerbahçe'yi etkilemiş.
Evet.
Yani oyuncu grubu ya bu penaltı nasıl verilmez? İzliyorlar tabii, bir gün önce kamptalar Samandıra'da. Cuma cumartesi oynandı maçlar.
Evet.
Diye etkilenmiş. Bunu ben geçen sene haber de yaptım. Geçen sene bunu ben bizzat öğrenmiştim de Dzeko'lar, Tadişler varken. Samandıra'da bir Galatasaray maçını izliyorlar. Galatasaray yine kollanıyor. Oyuncular diyor ki biz ne yaparsak yapalım bunların kollanmasını yenemeyiz diyor. Galatasaray'ı yeneriz, bunları yenemeyiz diyor bu kollanmayı. Aynısı bir daha yaşanmış. Ben de diyorum ki hani saha dışına çıkmayacaksanız ya, bak burada saha dışına çıkmışsınız. Takımı saha içinde tutabilmeliydiniz. Takım bunlarla ilgilenmemeli. Ha, saha dışına çıkacaksanız o zaman daha sert çıkın.
Yani siz de çıkın.
Daha agresif, daha aktif olun.
Evet.
Bir kere bunu söyleyeyim. Şey diyorlar, biz diyorlar zaten planımızı üç dört puan geride girmeye yaptık. Ocağa.
Evet.
üç puan gerideyiz şu anda. Daha iki tane de maç var. Bunları kazanalım. Maksimum üç puan geride girelim. Biz devre arasında üç dört tane iyi transferle bu takımı zaten toparlayacağız. Sezon başında da bu takımda kadro mühendisliğinin çok doğru olmadığını biz biliyorduk diyorlar. İkinci bilgi bu. Tabii kontenjan sorunu var. Harcama limiti sorunu var. Bunları oyuncu satarak halledecekler. Bankalar Birliği'nden çıkmak üzereler. Galiba bugün o ikinci nihai ihale gerçekleşecek Ataşehir'deki arazi için. Bankalar Birliği'nden çıkınca rahatlayacaksın. Gelirlerin tamamı sana kalacak. Bir de iki milyar sekiz yüz milyon lira. elli milyon euro falan yapıyor.
Hı hı.
Böyle bir para da serbest kalacak. Nakit akışı içine girecek orada bloke olan para. Yani Fenerbahçe'nin e, son durumu bu. Bir de şunu duydum. Fenerbahçeli e, yöneticiler genelde şöyle konuşuyorlar. Diyorlar ki biz ne yapacağımızı biliyoruz. Çok büyük bir puan farkı yok. Zaten planlarımız buydu. Bu kadarını bekliyorduk. Ha, lider de olabilirdik bir hafta önce falan, olmadı. Hocamızla konuştuk. Hocamızın arkasındayız. Transferleri yapacağız. Galatasaray'ı Ali Sami Yen'de yenecek bir kadro kuracağız diyorlar. Hedef bu. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu Ali Sami Yen'den geçiyor. Ha Ali Sami orada yenemedim, burada yenebilir misin? E on kişiyle yendim. on kişiyle Galatasaray Fenerbahçe'yi şey on maçtır, on yıldır Galatasaray Fenerbahçe'yi Ali Sami Yen'de bir kere yenmiş.
Yenersin abi. Evet.
Ben Ali Sami Yen'de daha rahat oynuyorum. Böyle düşünüyorlar. Senin asıl sorun diğer sebepler neydi? Diğer sebep Tedesco. Sevgili Muzaffer. Takımla çok oynuyor ilk on birle. O iç, içeride kalan oyuncularla çok oynuyor. John Duran'ı doksan dakika tutması lazım bana göre. Kerem'i bana göre doksan dakika tutması lazım. Kerem'i çizgiden kaleye yaklaştırması lazım. Diğer bütün takımlarda böyleydi. Kerem'i besleyecek, araya bırakacak. Merkez orta saha kurması lazım. Abi Edson Alvarez çok iyi oyuncu. Ama ben saydım üç tane, ikisi kaleye şut çekiyor. Dağlara taşlara vurdu. Bir tane de arkadaşını pozisyona çok rahat sokabilecekken o rahat topları vuramadı, veremedi abi.
Yani bu orta saha Kerem'i nasıl besleyebilir? Fred diyoruz. Bir tane maçta Kerem harika bir gol attı Fred'in pasıyla.
Evet.
Fred'in de zigzakları çok fazla. Böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Evet.
Fred'e de teklif gelirse Fred gözden yeniden düştü, gönderilebilir. Szymański'yi hoca iknaya çalışıyormuş.
Kalsın diye.
Umarım olmaz. İkisi de gitsin, iki tane yeni orta saha gelsin. Becao'dan sonra şu anda otomatikman bir kontenjan zaten açıldı.
Evet, kadro dışı bırakıldı.
Fenerbahçe Alanya'dan Maestro için istekte bulundu. Alanya on milyon euronun üzerinde bir para istemiş. Para artı takas olabilir. Ama ondan önce Fenerbahçe'nin Avrupa'da mesela Brentford'dan Mathias Jansen oyuncu.
Evet.
Yine Chelsea'den bir orta saha, Milan'dan bir orta saha e, istekleri var. Yine Leipzig'in stoperi Bichi Abu. Bu futbolcu da Afrika kökenli e, Fransız bir oyuncu. E, Muhammed Salah'la ilgili hiçbir şey duymadım. Hakan abi, Hakan Bilal.
Evet, onu soracaktım.
Hakan Bilal Kutlualp bir tweet attı ama şöyle oluyor. Şimdi Hakan Bilal Kutlualp başkanla yönetimle her an iç içe. Sayın Hakan Bilal Kutlualp. Protokolde izliyor maçı. Davet ediyorlar. Sayıyorlar onu. E, böyle transferleri de geçmişte yapmış bir adam. Hakan Bilal Kutlualp Muhammed Salah'ı Twitter'da mentionlayıp gel gerçek tutkuyu burada gör. Come to Fenerbahçe deyince bir şey arıyorsun.
Ha, acaba bir şey mi biliniyor diye de ama ben Hakan Bilal Kutlualp'in abi birazcık bu tip hareketleri amatör e, ruhla, yani taraftar duygusuyla yaptığını düşünüyorum. Çok böyle bilgiye dayalı değil de çünkü bizler gibi ya abi Twitter'da.
Öyle deme. Öyle deme.
Ha, bilemeyiz tabii de
Bak Hakan Bilal Kutlualp başkanla bu kadar görüşürken bu tweet'i sorumluluk sahibi olur, atmaz.
bu tweet'i atmaz diyorsunuz.
Bir şey duymuştur. Belki başkanı gaza getirmek için de.
Şey de yazıyorlar abi, Sané'yle de görüşmüş Salah. Galatasaray'a da gitme ihtimali var diyorlar.
Abi olabilir ama Salah'ın şimdi kendi içinde bir konuşalım. on iki on üç milyon euro yıllık net maaşı var.
Tabii.
Verirsin burada. Veriliyor bu paralar artık.
Evet, veriliyor abi artık biz açtık oraları yani.
Çok ama veriliyor. Ama şimdi Salah ayrılıyorum dediği zaman Arabistan'dan herhalde bir yetmiş seksen milyon euroluk maaş alır.
Doğru mu yanlış mı tartışılır da.
Bak Fenerbahçe Merih Demiral'ı getiremedi.
Bence de.
on iki milyon euroluk teklif alınca kulübünden aynı maaş on iki devam edince. Salah'ı nasıl getireceksin? Böyle de bir tarafı var. Yine bir isim daha vereyim. Bu bir ara Türkiye'ye tatile geldi gitti falan ya.
Lütfen. Şey.
Jadon Sancho.
Ha evet, Jadon Sancho.
Aston Villa'da Manchester'ın kiralık oyuncusu. Jadon Sancho da yeniden gündemde. Onu da yine isim olarak ifade edeyim. Yine P S V'den bir başka, bu da sol ayaklı mı? Sol ayaklı sağ kanat aranıyor ya. Romen oyuncu Denis Man. Bu da yine e, gündemde olan bir diğer isim. Bunları da yine söylemiş olalım. Transferde Fenerbahçe çok e, cüretkar olacak. Dünya Kupası olacağı için yazın. Şimdiden aldıkların kar. Yazın bazı oyuncuları çok uzun süre beklemek zorunda kalacaksın.
Tabii.
En-Nesyri istemiyorsun. Jhon Duran'ın sezon sonu kalacağı belli değil. Bir kere iyi bir golcü alacaksın. Hep söylüyorum, ana hedef Sörloth.
Sörloth'un İngiltere'de kafasını karıştıran bir iki kulüp var ama Fenerbahçe kadar vermiyorlar. Aynı zamanda e, Atletico Fenerbahçe'ye sıcak, sadece yerine adam koymaya çalışıyor. Lewandowski bu sürede bir olumlu dönüş yaparsa İbre oraya dönebilir ama başkan Sörloth'u istiyor. Ha şöyle düşün. Sörloth'u getiren başkan olarak Ocak ayını yaşadın. Bir iki de doğru transfer yaptın.
E tabi.
Yeniden atmosfer yükselir. Bir de bir de özür dilerim lafını kestim.
Yok estağfurullah.
Mesela en son Fenerbahçe Başakşehir maçında En-Nesyri o golü atsa maç koptu zaten.
Tabii.
Yani iş biraz da santrfor'da bitiyor.
Abi bak o ben şimdi En-Nesyri'yi savunmak için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bence direkt artık Fenerbahçe'nin yollarını ayırması gereken oyunculardan biri ama o maç özelinde hep sadece En-Nesyri'nin o pozisyonu konuşuluyor. Mesela maçın başında altıncı dakika ya da yedinci dakikada Talisca'nın müthiş pa- bir pası vardı Jhon Duran'a. Jhon Duran kontrol etti, ayağından açtı.
Hı hı.
Muhammed aldı topu.
Ama bir şey söyleyeyim.
Yani orada da Jhon Duran da atsa o golü yedinci dakikada öne geçsen bambaşka şeyler konuşurduk.
Ama şöyle. Tam gol kaçırmak vardır.
Vardır.
Ama Jhon Duran bir taneyi kaçırır, bir tanesini atar.
Tabii. Yani En-Nesyri artık bunu attı canım.
En-Nesyri beş tane kaçırıp bir tane atabilirse atıyor.
Aa, o.
Orada bir fark var. Ben Jhon Duran'ı oyunda tutarım.
Tabii yani.
Efendim e, Jhon Duran fiziki olarak yeterli değildi. Ya babacığım
En-Nesyri yeterli de ne oluyor?
e, yeterli de ne oluyor? Vuramıyor topa. Jhon Duran'ı tutarım. Kerem'i tutarım. Edson İsmail önlerinde Asensio bozmam. Sağ kanatta Nene ile başlarım. Şimdi mecburen çok beğendiğim bir oyuncu değil. Baskıyı onunla yaparım. İsmail'le yaparım baskıyı. Asensio'yu, Kerem'i rahatlatırım. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Asensio, Kerem, Jhon Duran üçgenini kurarım. Arkayı İsmail'le ve önde de Nene'nin baskısıyla garantiye alırım. Bu kadar takımla oynamam. Takımla çok fazla oynadığı için de biraz bu sıkıntı yaşadı. Fenerbahçe haftalardır mesela derbide bu kadar çekingen başlayamazsın ya.
Katılıyorum abi. Ya, o bir konu.
Atmosferi yükseltmiş yönetim taraftar. Harika bir atmosfer. Galatasaray ezilmiş. Karşısına bir Fenerbahçe çıktı. Aa biz bunları yeneriz. Moduna adama bu cesareti veriyorsun. Yani Tedesco'nun artık biraz daha fazla eleştirileceği günler de yakınlaşıyor. Mesela bu Konya maçı çok önemli.
E, tabii.
Benim için Brann maçının bir önemi yok. Konya maçı önemli. Ve Konya maçını Fenerbahçe kazanmak yetmez artık. Bak eskiden kazanmak yeter diyorduk. O kadar Fenerbahçe artık geriye gidiyor ki futbol olarak. İyi oynayarak kazanmak zorundasın. Yoksa Tedesco yerden yere vurulur.
Katılıyorum abi. Ama yani e, şu dediğine özellikle katılıyorum. Galatasaray maçında yani derbiye çok da geri dönmek istemiyorum ama yakalıyorsun abi, tamam mı? Tam böyle sarsmışsın Galatasaray'ı, vuramıyorsun. Ondan sonra çıkıp tabii ki yapılan haksızlıkları görmezden gelelim demiyorum ama mesela Samsun'da bir skandal yaşanıyor. Sen ertesi gün gidiyorsun, puan kaybediyorsun, unutturuyorsun adamlarda yaşanan şeyi.
Tabii o puan doğru söylüyorsun ama o puan kayıpları yine hakemsel farklılıklardan da çok kaynaklanıyor.
Var var ama unutturuyorsun yani.
Yani bir de bir şey söyleyeceğim.
Sen de yardım ediyorsun kötü oyununla.
Fenerbahçe Galatasaray maçı on dakika daha oynasa Fenerbahçe kazanıyordu. Galatasaray'a maçın başında kurman gereken baskıyı maçın sonunda Jhon Duran'la vesaireyle kurdun.
Son dakika.
Aklıma
Yani Galatasaray tedirgin olmaya başladı. Hacıosmanoğlu'nun dediği gibi sekiz kişiyle atağa giderken hakem seni durdurdu falan. Yani sağdan soldan gel. Bunu maçın başında yapacaksın.
bu senin dediğini Jhon Duran da söylüyor işte, maç on dakikada o tabii şeyden basın toplantısından so- şey, maçtan sonra diyor işte maç on dakika daha oynansaydı biz kazanabilirdik diyor.
Ne, öyle mi dedi? Ha bak ilk defa senden duyuyorum. Evet.
Oraya da Galatasaraylı bir arkadaş yorum atmış.
Ne yazmış?
Çok gülmüştüm ona. Ulan demiş bu mantıkla beş dakika az oynansaydı da biz kazanıyorduk.
Ya ne alakası var?
<laughs> Hayır, artı, artı beşte attık ya golü.
Ben burada Tedesco eleştiri. Ha.
<laughs> beş dakika az oynansa biz kazanıyorduk diye çok gülmüştüm ona. Ama katılıyorum yani abi.
Bence Fenerbahçe o maçı kazanırdı. Yani ya da o şekilde başlasaydı, Jhon Duran'la falan başlasaydı.
Evet evet. Peki e, son olarak transferi bir toplayacak olursak e, devre arasında sen e, nokta atışı ve net transferler bekliyorsun.
Çok hareketli olacak. Büyük takımlardan oyuncu alacağız demiş başkan. Benim ilk transfer dönemim, bizim ilk transfer dönemimiz.
Hı hı.
Heybetli davranacağız demiş. Ve ben Fenerbahçe'nin Ocak ayı transfer döneminin yaz transfer dönemi gibi geçeceğini düşünüyorum. Çünkü başkanın beklediği gün geldi. Ocak ayı. Çok da ciddi çalışıyorlar. Dün de burada Avrupa'dan bir iki menajer davet ettiler. Onlarla görüştüler. Onu da söyleyeyim.
Hı hı. Kimle görüştüler?
Bir iki menajerle görüştüler. Burada İstanbul'a davet ettiler.
Hmm.
Bir iki yöneticiyle tekrar yurt dışına çıkacak. Çok hareketli olacak Fenerbahçe'nin transfer dönemi.
Bakalım yani, evet ve taraftarın da yeni yönetimi sahalarda göreceği an geldi.
Başkanın beklediği an geldi. Asıl karnesini, notunu vereceği dönem geldi. O dönem bu dönem.
Aynen öyle. Peki. Ağzına sağlık Ahmet abi.
Teşekkürler, sağ olasın.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.